What will win in a drag race between a Rolls-Royce Cullinan Black Badge, the new Mercedes A M G G sixty-three and a Tesla Cybertruck?
Rolls-Royce Cullinan Black Badge, yeni Mercedes A M G G altmış üç ve Tesla Cybertruck arasında yapılacak bir drag yarışında hangisi kazanır? Bunu öğreneceğiz çünkü onlarla dört yüz metre boyunca yarışacağım.
Well, we're gonna find out because I'm gonna race them a straight quarter mile. I'm Matt Watson and you're watching CarWow!
Ben Mat Watson ve carwow'u izliyorsunuz. Tesla Cybertruck iki motor ile altı yüz sekiz beygir güce ve dört tekerlekten çekişe sahip. üç bin kilogram ve yükseltmeler ve ithalat ücretleri ile Yianni'ye yüz elli bin pound'a mal oldu. Rolls-Royce Black Badge altı nokta yetmiş beş litre çift turbo V on iki motor, altı yüz beygir güç ve dokuz yüz newton metre, dört tekerlekten çekiş ve sekiz vitesli otomatik şanzımana sahip. Ağırlığı iki bin altı yüz altmış kilogram ve fiyatı üç yüz seksen bin pound. Mercedes A M G G altmış üçte dört litrelik ikiz turbo V sekiz bulunuyor. altı yüz beş beygir güç ve sekiz yüz elli newton metre tork, dört tekerlekten çekiş ve dokuz vitesli otomatik şanzıman. Ağırlığı iki bin altı yüz kilogram ve fiyatı yüz seksen beş bin pound.
This is quite an interesting because what we have here
Bu oldukça ilginç bir çekişme yarışı çünkü elimizde en lüks S U V var. Bir de off-road'da en yetenekli S U V'miz var. Belki bu lastiklerle G altmış üç versiyonunda değil ama ne demek istediğimi anladınız. Ve bir de hakkında en çok konuşulan S U V var ki bu bir S U V bile değil, bir kamyonet.
and then we have the most talked about S U V that isn't even an S U V, people are buying like an S U V because it's a Let's talk to the owner of
Ama yine de insanlar onu bir S U V gibi satın alıyor. Çünkü bu bir moda ifadesi. G altmış üçün sahibiyle konuşalım çünkü bu en son en yeni versiyon.
version.
Hey Tommy, nasılsın?
Hey Tommy, how are you?
Bugün harikayım, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yeah, I'm okay. I'm okay.
Evet iyiyim, ben de iyiyim.
So you're in the revised, and I know you like the G sixty-three.
Revize edilmiş G altmış üçün içindesin ve G altmış üçü sevdiğini biliyorum. Bunun nesi yeni?
What's new about this one?
Bu G altmış üç eski tip süspansiyon sisteminden kurtulmuş. Artık hidrolik aktif süspansiyon var. Çok daha rahat ve sert olmasını istediğinizde sert olabiliyor. Daha hızlı tepki verebiliyor kırk sekiz voltluk hafif hibrit mimarisi sayesinde. Ayrıca vites kutusunda hafif hibrit bir motor var. Bu da size ekstra on beş beygir güç sağlıyor.
My God, research!
Tanrım, iyi araştırma yapmışsın. Senin araban olmadığını düşünürsek hiç de fena değil, değil mi?
It's not bad considering it isn't your car, is it?
Evet, bu eşimin arabası. Birkaç ay önce aldı ve o zamandan beri çok seviyor. Ama G-Wagon'ları çok sever. Günlük bir gezi aracı olarak aslında oldukça iyi çalışıyorlar. Yani eşin arabaları seviyor ama çok titiz.
So your wife does like cars, but she's very particular.
Yani senin aldığın ya da onun aldığı ama kullanmayı reddettiği bazı arabalar oldu. Onun gözünde başarısız olanları söylesene bize.
Name some of the failures in her eyes.
Bizim aldığımız ama onun kullanmadığı arabalar var.
So uh, cars that we've got that she hasn't really driven, the Huracan Sterrato, she drove it twice, but you can't see out the back, so she didn't really like that.
Huracan Strato'yu iki kez kullandı ama arkasını göremiyorsunuz, o yüzden pek beğenmedi.
Aventador S V J, she's never driven it.
Aventador S V J hiç kullanmadı. Ferrari'ler çok kuyruk severler.
Ferraris, they're too tail happy.
sekiz yüz on ikiyi bir kez kullanmış.
So the eight twelve, she drove once in rain, in race mode, while she was pregnant, and she said she didn't enjoy that.
Hamileyken yağmurda yarış modunda ve hoşlanmadığını söylüyor.
S F ninety, she says um, there's too much going on in it.
S F doksanda içinde çok fazla şey olduğunu söylüyor ama arabayı kullanıyor.
But uh, she does drive the car.
Revuelto'yu gerçekten seviyor.
She likes the Revuelto, though. She really loves that.
Because people might be thinking that some of those are all your cars.
İnsanlar bunların hepsinin senin arabaların olduğunu düşünüyor olabilir ama değiller.
They're not, are Sterrato was bought for her, wasn't it?
Strato onun için alınmıştı değil mi?
It was her car, she chose it.
Yeah, so she wanted a supercar that she could drive and not really worry about.
Bu onun arabasıydı, evet, kullanabileceği bir süper araba istedi ve onun için gerçekten endişelenmedi.
So she bought a Huracan Sterrato, and yeah, she, she never really drove it.
Bu yüzden bir Huracan Strato aldı ve evet, onu gerçekten hiç kullanmadı. Bu sadece bir Strato alabilmen için bir tuzak mıydı?
Sterrato.
Asla, asla bunu yapmam. Neyse, Cybertruck ile yeniye geçelim.
Anyway, let's move on to Yanni and his Cybertruck. What do you think happen, Yanni?
Sence ne olacak yeni?
Hi, Matt.
Merhaba Matt, selam Tommy.
I think I'm going to get away first, and then I think you're not
Sanırım önce ben çıkacağım. Sonra da sen beni yakalayamayacaksın.
Bence de ilk sen çıkacaksın ve çizgiyi de ilk sen geçebilirsin.
See, I think you're gonna get away first.
Ben de öyle düşünüyorum. Hiç Cullinan'la drag yarışı yapmadım. O yüzden ne olacağından emin değilim.
I've never drag raced the Cullinan, so I'm not sure what's gonna happen.
Yani bu ilginç olacak.
So this is gonna be this is gonna be interesting.
Bunlar gelmiş geçmiş en çirkin üç araba mı?
Three most
Çünkü herkes Cyber'ımı eleştiriyor ama G-Wagon iyi görünmüyor ve Culi sadece bir kutu, yani B F.
A box, a house.
Evet, Cullinan biraz Londra'daki siyah taksilere benziyor değil mi? Ama görüyorsunuz, iyi görünmüyorlar.
But you see, they're not good looking. Each of them,
Her birinin yolda bir duruşu var. Aslında ben hepsini seviyorum. Bu arabaların her birini farklı nedenlerle seviyorum.
and I like. I like every single one of them.
Bence genel olarak seninki en muhteşem olanı yeni.
I think overall,
Ama bir tanesine sahip olacak olsaydım G olurdu.
but if I was to have one, it'd be the G.
I agree. I think the G-Wagon is my favorite.
Katılıyorum. Sanırım G-Wagon bunların arasında en sevdiğim.
Cullinan's comfortable, but um, it's just a bit too much.
Cullinan rahat ama biraz fazla. Cybertruck çok havalı görünüyor ama İngiltere'de kullanmak için çok fazla taviz vermeniz gerekiyormuş gibi hissediyorum.
And the Cybertruck is very cool looking, but I feel like you have to make so many compromises to drive it in the U K.
Yani evet, benim için G-Wagon.
So yeah, G-Wagon for me.
Pekala, yarışmadan önce bir ses kontrol yapalım.
It's all right. It's a Rolls Royce, so it's gotta be concentrated.
Gayet iyi, yani bu bir Rolls Royce. Bu yüzden oldukça sakin olmalı.
I think they get a, a good balance of a nice engine sound, but not being too intrusive.
Bence iyi bir motor sesi dengesi yakalamışlar ama çok da müdahaleci değiller. Oysa o
Whereas,
berbat.
That what?
Bu ne? Ne? Ne?
What? I think that sounds good.
Yani kulağa hoş geliyor. Dostum, yazılımsal sınlayıcım berbat. Um, yeni ağzınla bir ses çıkar lütfen.
um, Yanni, make a noise.
Dürüst olacağım, ikinizinki de berbat.
I'll be honest, your rubbish, so really, I'm good with this and mine's E V.
Yani gerçekten bununla iyiyim ve benimki E V. Neyse, bu kadar yeter. Yarışa devam edelim mi? Tamam mı?
Oh! I think I jumped.
Oh.
Oh, I'm good to go! I'm good to go!
I'm really in back in though, come on!
Oh my God, I beat them both! Oh my God!
Yeah, I got smoked, but interestingly, I was moving G-Wagon back in.
Evet, duman oldum ama ilginçtir. G-Wagon'u geri çekiyordum. Cybertruck'ın ne kadar gerisindeydin?
How far behind the Cybertruck were you?
Onu geri çekiyordum.
I was pulling it in. I feel like Yanni jump-started though.
Yeni atlamış gibi hissediyorum.
All right, can you check whether it was a jump start?
Görevliler hızlı bir başlangıç olup olmadığını kontrol edebilir misiniz?
I was a bit slow.
Biraz yavaştım.
I think you got a better start than me, Tommy, but you didn't jump.
Sanırım benden daha iyi bir başlangıç yaptın Tommy ama atlamadın.
Let's find out if Yanni jumped.
Yeni'nin atlayıp atlamadığını öğrenelim. Evet, Yianni atladı. Bir daha yapalım ve hile yapma Yianni.
Let's go again. And don't cheat, Yanni.
Hile yapma.
Don't cheat.
Coşkuyla bayılıyorum. Yianni atladı. Yarışa başlamadan önce bu Cullinan'ı benim için ayarlayan Zeyn'e teşekkür etmek istiyorum.
Now, before we race, just a quick shout out to Zane for sorting out this Cullinan for me from his friends at I X.
i X'teki arkadaşlarından bu Cullinan'ı ya da başka arabaları kiralamak için i X'i kullanabilirsiniz.
And you can use those guys, I X, to rent this Cullinan or many other cars.
Neyse, yarışa devam edelim.
Anyway, let's get on with this race.
Oh, we're on!
Oh, G-Wagon, let's go!
Come on, Cullinan! Come on! Come on! Come on! V twelve! V twelve!
Oh, the Cully's coming. Ah, no, the Cullinan!
Bekle, sanırım o kazandı. Hayır, Kuli beni yenemedi Tommy. Yine de iyi denemeydi. Yani ben birinci, Matthew ikinci oldu. Sen sonuncu oldun Tommy. Ve fırlatışım yerinde bile değildi. Yine de seni yendim.
Listen, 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 listen. Shut up.
Yine de yaklaşmıştım. Aa, yaklaşmıştım haydi.
Come on, come on.
Bu Cullinan hızlı. O boyutta bir araba için yani.
For a car that size.
İkimizin arabası da tekne gibi değil mi? Sanki burunlarını gökyüzüne doğru kaldırıyorlar. Ne
Upwards towards the sky.
yaptığımı biliyor musun? Süspansiyonumu alçaltıyorum. Bu daha fazla aero sağlayacak. Benimkinin giriş modunu aldım. Yani bu oyun oynayacaksak benimkini daha da alçaltırım. Tommy, sen sadece orada ol.
Oh, what happened there?
Come on, G-Wagon. Make me proud!
This just didn't pull off the line. But no, here we go. Here we go. Come on, get Tommy!
Oh, oh, no, not again! So I'm winning, I'm winning. Not the Cullinan! Not the Cullinan!
Get him! Get him!
Mat, bir tren gibi geliyorsun dostum.
You come like a train, mate.
Evet, bu araba hızlandığında tekerlekler bunu yapmaya başlıyor. Kim kazandı bilmiyorum. Seni drag yarışında yendim mi yani? Sadece o yarışta, ikincisinde. Bunu kimin kazandığından emin değilim. Yani birini ben kazandım, birini sen kazandın. Bu belirleyici olmalıydı ikimiz arasında.
Decider, I think. Out of us two.
Kimin kazandığını biliyorum. Bir de yanımızda sebepsiz yere çok hızlı olan bir şey var. Ve sen beni yendin, öyle mi dersin?
Then, do you think?
Sanmıyorum, biliyorsun. Bence yakın olacak.
It'll be close.
Ben de bilmiyorum. O şeyi yapmamız gerekecek. Hadi yapalım şu işi. Peki tam olarak ne oldu? Çok yakın bir yarıştı ama ağır çekim aksiyon tekrarı Tesla'nın kazandığını ortaya koyuyor. dört yüz metreyi on iki nokta dokuz saniyede tamamladı. İkinci sıradaki Mercedes, Rolls-Royce'u kıl payı geçmesine rağmen her iki araç da çizgiyi on üç saniyede geçti.
Şimdi saatte seksen kilometre hızla bir rolling yarışı yapacağız. Benim ve Tommy'nin arabası normal sakin modda olacaklar. Günlük hayattaki gibi. Yianni hangi moda karar verirse o modda. Vites kutularım için otomatik modda olacağız Tommy. Ne olacağını göreceğiz. sekiz yüz metre boyunca yarışacağız. Ama aynı zamanda dört yüz metrede kimin daha hızlı olduğunu da göreceğiz.
Three, two, one, go. Kick down. This was too relaxed.
Oh, let's see.
Absolutely smashed. Can I catch Tommy up to the half? Come on!
No way am I gonna win.
I'm not catching that. Oh, oh, oh! Come on, G-Wagon! Let me just chill out. Come on, G-Wagon.
Oh, come on, he's gonna be close!
No way am I gonna win! Oh! Oh, wow!
Yani Tommy onu yendin. Seni geri çekiyordum. Sen de onu geri çekiyordun. Ama ben sonuncu geldim. Sen birinci oldun.
You came first.
Yianni?
Yeah, I
Evet, ikinci oldum ama evet, bir sonraki yarışı iple çekmiyorum.
race now.
Arabanın manuel seçeneği var mı Tommy? Maalesef evet. Çok yavaş ama evet var. Benim yok ama düşük modum var.
Low mode, so
Yani sadece alt vitesi tutacak. Bunu kullanacağım. Yine benzer bir şey yapacağız. Bu sefer saatte elli kilometre hızla yapacağız. Bakalım ne olacak. Tamam. İkinci viteste olacaksın.
Yeah. <laughs>
three, two, one, go.
Come on, G-Wagon.
Right, am I gonna catch this G-Wagon? I think I'm gonna. Come on! Come on, Rolls!
See, look, ninety-five, a hundred, and now look, come past me. No, not the Cullinan! Not the Cullinan!
Come on! Come on, the Rolls!
Not the Cullinan! Not the Cullinan!
Come on, the Rolls! Come on, the Rolls! Yeah!
Bir Cullinan'ın bu kadar hızlı olduğunu hiç fark etmemiştim. Gerçekten iyi değil mi? Yianni arabanın son hızının seni zorlayacağını biliyordum ki bu ne kadardı sınırlı? Saatte iki yüz yirmi beş kilometre benim maksimum hızım. Yeterli değildi. Onu sonunda geçtim değil mi Tommy? Evet, sonunda beni yakaladın adamım. Ne heyecanlı bir yarıştı. Tamam, şimdi saatte yüz altmış kilometre hızla fren testi yapacağız. En kısa mesafede duran araba kazanır.
I'm on it.
Come on, beat that G, beat that G!
Yes! No!
Yes!
Beni yeneceğini düşünmüştüm. Sonra araban son kısımda... Benimki daha iyi kazdı. Durma şekli güzeldi ama ben sonsuza kadar kaymaya devam ettim ve sonra Cybertruck'ın yanımdan geçip gittiğini gördüm.
Cybertruck just goes straight past me.
Bu korkutucu. En ağır arabaya sahipsiniz ve yolda olduğunuzu ve bir yaya fırladığı için aniden durmanız gerektiğini hayal edin. Çünkü bu şeyler bir yaya için çok tehlikeli olabiliyor. Özellikle de çok keskin kenarları olan bir araba. Yani birini ortadan <laughs> ikiye bölebilirsiniz. Yeni bu şeyi yolda kullanmanı gerçekten izin verilip verilmeyeceğinden emin değilim. Birinin saatte yüz altmış kilometre hızla giderken yolun kenarında bir yayanın fırlayacağı bir yer söyle bana.
Let me know where someone will be doing a hundred miles an hour and a pedestrian would just pop out from the side of the road.
Tamam, bunu sürmene kesinlikle izin verilmeli çünkü saatte elli kilometre hızla gidiyorsun. İngiltere'de Cybertruck alabilelim. Evet, öyle mi düşünüyorsun Tom? Sence bizde olmalı mı? Yani bence olmalı. Kesinlikle o şeyin İngiltere'de olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sence olmamalı mı?
Have you seen the edges on that?
Bunun kenarlarını gördün mü?
It has no crumple zones.
Çökme bölgesi yok. Yani bu hiç güvenli değil.
Like, that's not safe. <laughs>
İngiltere'de bir tek onda olduğunu söylüyor. Ne var biliyor musun? Eğer yeni de bir tane varsa ve beş on tane daha varsa tabii ki sorun yok.
You know what? If there's, if Yanni had one and there's like five or ten others, that's fine, obviously.
Ama arabada bazı şeyler değişmediği sürece İngiltere'deki kitlesel bir tüketim aracı olması gerektiğini düşünmüyorum.
But I don't think it should be like a mass consumer vehicle in the U K unless there's some things that change on the car.
Sadece frenlerimin ne kadar sıcak olduğunu görmek istiyorum. Bu tür bir kamu hizmeti bilgilendirme konuşmandan sıkıldığım için üzgünüm Tommy. Aa, çok kötü değil. Evet, fena değil. Bu arada burada üç tane var, evet.
There's three here now, by the way. Yeah, there's three here now.
Aa, çok sıcaklar. Seninkini biraz aşağı yukarı sürmek isteyebilirsin.
Up and down.
İngiltere'de bunun için fren diski bulmak ve taktırmak ne kadar kolay bilmiyorum. Her neyse, yine de onlara teşekkür etmek istiyorum. Arabasını getirdiği için Tommy'ye teşekkürler. Yeni arabasını getirdiği için teşekkürler. Onları kanallarından takip edin. Bu işi çözdüğü için Zeyve ve arabayı kiralayabileceğiniz A X'e teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki yorumlarda bu üç arabadan hangisine sahip olmayı tercih edersiniz, bana ne düşündüğünüzü söyleyin. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Logo to